Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on yedi Kasım haftası balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, yönetici gezegeniniz Jüpiter'den çok güzel olumlu bir açı alıyorsunuz. Güneş'ten çok güzel bir açı alıyorsunuz. on altı, on yedi, on sekiz Kasım tarihlerinde gerçekten çok güzel şans, fırsat, bolluk, bereket e, açıları var. E, Güneş Jüpiter yüz yirmili, Güneş Satürn yüz yirmili, özellikle Balık burcunda son derecelerde, yani bu son dereceler dediğim yirmi beşten sonrası artık yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz derecelerde e, yükseleniniz, güneşiniz varsa sizin için çok olumlu olacağını düşünüyorum. İnşallah çok güzel etkiler getirir. Eğitim, şans fırsatları, e, belki de kariyerinizle ilgili güzel bir dönemeç, belki çocuk haberleri, belki aşkla ilgili çok güzel olumlu şans fırsatlar, belki borsayla ilgili güzel bir açılım e, konuları önünüze gelebilir. Bolluk, bereket, şans, fırsat, kalıcı, uzun vadeli işleriniz için çok uygun bir açı kalıbını gösteriyor. Bu günler özel günler. Yılda iki kere, üç kere denk geliyor. Güneşin böyle Jüpiter'le olan açısı. E tabi su burçları, e siz de zaten bir su burcusunuz. Dolayısıyla çok güzel bir etkiyi beraberinde getirir. on sekiz Kasım'da e, Merkür Akrep, e, Uranüs Boğa üç ve dokuz aksında bir karşıtlık var. Lütfen buraya dikkat edelim. Trafik ve araçlarınıza karşı dikkatli olun. Yolculuk ve seyahatlerde dikkatli olmanızı öneririm. Aniden birdenbire değişen planlar, değişen fikirler e, söz konusu olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve tabii yirmi Kasım'da önemli bir tane e, Akrep Burcu'nda yirmi sekiz derecede sizin dokuzuncu evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar her zaman deriz ki yeni başlangıçlar ama bu yeni ay biraz farklı. Bütün gezegenler retro. Merkür kavuşumlu, Jüpiter retro, Satürn retro, Neptün'le açısı var retro. E bu kadar retronun bir yerde olması demek içsel anlamda bazı konuları içimizde fark edeceğiz, içimizde e, çözeceğiz ya da çözmeye çalışacağız anlamına geliyor. E, yeni ay e, hayata dair inandığımız konular, vizyonumuz, gelecek planlarımız, dokuzuncu ev, eğitim, üniversite, akademik kariyer gibi konuları içerisine alıyor. Mahkemeler, mahkeme sonuçları, resmi dairelerle ilgili <clears throat> konular ve gündemleri içerisine alıyor. Yurt dışı eğitimler dedik. E, kariyer hayatınızı geliştirmeye yönelik eğitimler, yabancı ülkelerle bağlantılı işler, Bu konularda bir takım gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca inançlarınıza dair daha derin araştırma motivasyonunuzu yükse-, yükseltir. Hukuki süreçlerinize dair olan konularda gündeminize gelebilirken e, gizli kalmış, geride kalmış, geçmişten gelen, e, gerek sizin gerekse akrabalarınızın, işte evliyseniz eşiniz, eşinize akrabalarına dair gizli kalmış konular yüzeye çıkabilir. Çünkü karşıda Uranüs var. E, Merkür de retro olduğu için bu yeni ayda beklenmedik durumlar, şoke edici konularla ilgili yüzleşmelerde yaşanabilir. Ya da umduğunuz, beklediğiniz ne varsa beklentilerinizin ya da beklediğiniz şeyin tam tersinin gelişme olasılığı çok yüksektir böyle zamanlarda. Ben mahkemeden olumlu bir şey beklerim, olumsuz bir şey gelebilir. Olumsuz bir şey bekliyorumdur, olumlu gelebilir. Burada senin ne beklediğin önemli. Özgürleşmektir çünkü Uranüs. <clears throat> Eee Aslında Uranüs bize hep şöyle öğretildi. Beklentiye girmemek, akışa bırakmak, akışa teslim olmak, akışta kalabilmek, süreci e, akışta takip edebilmek, duyguyu e, yönetmeyi öğrendiyseniz zaten Uranüs burada zarar vermiyor. Ya da e, umduğunuzun hani be- beklediğiniz olmayınca hayal kırıklığı oluyor ya, bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok büyük beklentilere girmemek, akışa güvenmek, teslim olmak. Çünkü işin içerisinde Neptün de var, Satürn de var, Jüpiter de var. Hem çok güzel şans ve fırsatları getirecek hem de beklediğimiz şeylerin tam tersini getirebilir. O yüzdendir ki, o yüzden diyorum ki çok fazla beklentiye girmemek burada iyi olur. Ve tabii ki bu süreçte işte seni beslemeyen, artık seni tatmin etmeyen, sana yaramayan tüm duygu durumlarını, tüm kişileri, tüm insanları geride bırakmak. Çünkü akrebin olduğu yer yakar, yıkar, yıkım enerjisiyle çalışır. Uranüs'ün olduğu yer aniden bir özgürleşme getirir. Ve tabii ki arkasından da yeni bir başlangıç süreci, yeni bir doğuş getirir. Ama burayı anlamak, burayı kavramak belki biraz zor olabilir. Herkesin farkındalığı bu kadar yüksek değil. kırklı yaşlar, kırk yaş üstleri için çok olumlu olabilir ama daha genç arkadaşlar için zorlayıcı durumlar söz konusu olabilir. Ama yine de farkındalığınızın artacağı, içsel anlamda içgörünüzün, vizyonunuzun artacağı bir zaman dilimi doğru izlemek çok güzel. Planlı değil, yani burada yaşayacağınız şeyler planlı programlı olmayabilir. Aniden birdenbire sarsıcı haberlerle böyle bir e, <clears throat> irkilebiliriz. E tabii işin içinde Satürn'ün olması tutkal etkisi, yani kalıcılık çok önemli. Bu bir aşk olabilir, yurt dışı olabilir, yabancı ülkelerle ilgili konular olabilir, muhasebe konuları, devlet daireleriyle ilgili konular olabilir. Tapu daireleri, resmi çünkü alanlar dokuzuncu ev. E tabii evlilik ve merasim törenleri evliliğin imzasının evidir aynı zamanda. Bakalım şansımıza e, hangisi gelecek? Çünkü herkesin haritasında farklı etki var. Bizi bir sürü yaş grubu dinliyor. E, kendi natal haritalarınızda etkileri biliyorsanız yazın. Ben de yorumlarda size bu konuda yardımcı olmaya çalışayım. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.